Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ben İlker, bugün sizlerle birlikte e, Just Drift oynuyoruz. Adını da söyleyeyim çünkü çok güzel bir oyun. Siz de indirin. Şöyle bir arabalarımıza bakalım. Şöyle. Dur ha. Şöyle. Ha, buradaymış. Paramız yok. Niye? Allah Allah. Dur. Neyse. Dur, şu kaç lira? Bu bedava. Ama bu değil. Neyse, bu bedava. Bunu şey yapalım. Modifiye edelim, yapalım. Hangisi olsun? Şöyle bir bakalım renklerimize. Ben bunu beğendim ama şunu da beğendim. Ben bunu dur. Ben bunu hakikaten beğendim. Bunu oynayacağım. Next. Start. Hemen geçiyorum çünkü yani çok heyecanlıyım. Çok güzel bir oyun. Çok iyi bir drift at. Bu oyunda drift atmak çok kolay. Bastım. Dur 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 dur. Dur dur. Olsun, dur. Bekle. Şöyle. Heh. Bu çok zor. Dur dur dur. Dur bir dur lan. Lan bir durmuyor lan. Araba çok şey. Araba çok çarpmayı seven bir araba. Neyse. Neyse, şimdi atıyoruz. Şöyle atalım şu driftimizi. Allah. Çarpma. Çarpma. İyi, güzel. Güzel. Just Drift gördüğünüz gibi plakasında da yazıyor. Wow, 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 wow. Uuu, buradan dönemeyiz. Neyse, böyle yaptım, döndük. Dur, burayı çarpma. Ha, çarpmadı. Hadi bakayım. Çarpmadı. Dön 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 dön. Çarpmadı. Git, çarpmıyor vallahi. Bunda da çarpmadı. Bunda tabii çarpacak. Hepsinde çarpmayacak değil. Neyse, boş ver. Bu Şahin daha iyi drift atar bence bundan ya. Şahin'i deneyelim abi. Arkadaşlar, modifiye geldim. Şöyle bir rengini seçelim. Ben bunu beğendim. Neyse, hemen şey yapmayalım, bir seçelim. Bence ben, ben Uuu, bu güzel. Vallahi güzel. Yok, o kız gibi. Kırmızı olsun. Şöyle haritalarımıza bir bakalım. Dur, geç, dur. Garaj. Of ya. Neyse, buraya seçelim artık. Ge- bakalım.
Bastım, neyse hadi. Uuu bak güzel atıyoruz. Burada kolay atılıyor baksana. Çok kolay. <laughs> Ben bir klip yaparım bununla. Bu oyunda. Bu oyunda. Şahin'le. Bir klip yaparız. Yani. Bir kere modifiye videosu çekmiştim Car Parking'de. Hop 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 hop. Güzel geçtim oraya. Baksana paralar yağdırıyor. <laughs> Drift, drift atıyorsun sonra adam sana para veriyor. Baksana ne kadar şey bir şey yani. Oğlum şu an çok güzel ya. İnsana zevk veriyor bu oyun. Baksana. Bence Car Parking Multiplayer'dan daha güzel bu. Bence bu oyun daha güzel. Bu eski olduğuna rağmen yani en en kolay drift atılan oyunlardan birisi şu an bu. Eski bir oyun olduğuna rağmen yani çok güzel drift atabiliyorsun. Baba baba çarpmadım. <coughs> Ay. Hop. Bugün de kar yağdı lan. İki gün kar yağdı. Allah Allah. Çarptım. Neyse. Ama eski oyun ya, o yüzden içeriden hiçbir şekilde bir e, hiçbir şekilde e, şey neydi ya? Heh, içeriden süremiyoruz. Bakalım buralarda ne varmış. Oyunumuzda arkadaşlar şöyle bir şeyler var. Şu sesi açıp kapatabiliyorsun. Restart, garaj, exit. Ee, öyle işte. Her her oyunda olan bir özellik. Biraz açalım sesini. Duyun sesini. Ben bir e, kendi sesimi... Dur, ne oldu lan buna? Ya bir dur lan, dur. Dur lan. Arkadaşlar diğer şöyle bir şey seçtim. Şimdi oynayalım. Bakalım. Rengini de mor yaptım bu arada. Bence güzel oldu krom. Lan bu çok zor sürüyor öyle. Ben garaja gideceğim oğlum. İstemiyorum öyle. Vay be, arabamıza bak lan. Ne duruşa bak, duruşa duruşa. Bu renk güzel miydi? Yok. Şu güzeldi. Ya ben bunu sevdim ya. Ben o rengi çok sevdim. Yok, ben direksiyonla yapacağım. Bakalım burası olsun mu? Hangisi olsun? Ben burayı sevdim. Buraya yapalım.
Dur. Ya ben of, onu seçtim gene ya. Of. Neyse. Ben hadi bakalım. Heh, sonunda. Heh, dur dur, yanlış oldu. Just Drift. Just Drift Cars. Arabanın sesini duyun. Bir şey yapayım. Şöyle gördünüz. Ya, ya çok başım şişti. Böyle bir driftimizi atalım. Güzel. Çok kolay drift atılıyor bunda. Bu oyunda. Baksana ne güzel. Oğlum çok güzel lan. Drift çok güzel bir şeymiş yani. Like atıp abone olmayı ol... Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Çok kapatayım dur.